He.
Jip şekilde. Onu Türkiye'ye he,
Ford Ranger değil mi? Ford Ranger.
Evet. Ne?
onu Türkiye'ye getireceğim diye.
Duvar harbi katanası var.
Ya diyor.
O ama ama Türkiye'ye getirmesi için o bunlar belirli yani
Kim elime tük eline tükürdü? Batuhan.
Kim eline
Niye tükürdün?
sen getirirsen gümrük
tükürdü, eline tükürdü.
<laughs> Ya ne diyorsun?
parası üç lira veriyor, onlar getirirler.
Böyle iniyor.
E sonra ne yapacaksın? Ya sen çekiyorsun oğlum ya. Ne? <laughs>
Ne, ne geçeceğim?
Çık lan. Çık lan.
Yok değil.
Şimdi bu elden sonra çıkacağım mı?
Ha, tamam.
Tunan oynuyorlar buradan.
Evet. Ve kanka sağdan oynuyorlar iki taraftan.
Sen bunu mu?
Benim taraftan da oynuyorlar.
Tamam bas ona, onu ben aldım.
Tamam. Yanında ol. Bakarız.
Arkadan da vurdular. Ben işte dedim ya, birini, bir, birini biz alacaktık.
Yasir.
Ne? Efendim?
Aa bunu aldı bak dört yüze.
Yasin.
Bunu burada yine bak. Aa bunu aldı.
Bana niye bırak?
Hmm, Seat.
Aynısını hanıma da almış.
Şimdi Batuhan oynuyor. Batuhan gel.
Şeyin Seat'ın
Video mu çekiyor?
Şu an Yasin hesabını oynuyorsun değil mi?
minisi herhalde.
He.
Evet. Batuhan evet.
Aynen.
Adam araba o kadar, senin o kadar akıllı ki.
Yasin hesabına alıştın mı kontrollere?
Hayır.
Kapı ne?
Benim oğlan çıktığı zaman ya,
Hile kanka.
Ayakkabı falan var.
Banlam.
her her şey var ya.
Banlı oğlum.
Yeni diziler falan da
Elemanın puanı yine
Ne
var onların.
düşüyor.
yapıyor, çıkıyor mu?
Banlı oğlum ya.
Az şu valizleri falan indireyim de çıkayım
Gidiyormuş.
Şimdi mi?
yavaş yavaş. Ayşe ne inecek, ben götüreyim aşağıya.
Bunlar arabaya koyulacak olan.
Al artık ama.
Neymiş o? Tamam birini bana ver.
Yayıma çıkıyorum Tuna.
Tamam, sonuçta arabaya koyacaklar zaten.
Tamam o zaman.
Yasir. Orada bak bakayım senin hangi çantaların var senin.
Gidiyorlar değil mi şimdi Batuhan? Aga be.
Bunu ben alayım o zaman.
İzmir'e gidiyor Yasin.
Sen başka ne varsa onu al.
Şu an tek oynuyorum. Yapacak bir şey yok.
Başka yok herhalde ya bilmiyorum. Başka da bir şey yok herhalde.
Of. Hadi lan. Batuhan uğurlayacağız değil mi? Dalga geçiyor adamlar benimle ya.
Ayşe anahtarı
Neyse tamam.
Ver.
Yok yok.
sana mı verdi?
Alacağım.
Al kazanacağım mı?
Tabii ki de ezeceğim hepsini.
Yok oğlum, kontrole alışamayacaksın.
Nerede?
Sıkıntı yok. Bu şekil.
Yasin çıkması kötü oldu ya. Ya.
Tam verdi yani. Bilmiyorum ki. O zaman sağ verdi o zaman ya. Şeyi aldı ya. Tencereyi aldı ya.
Hile, ben bunları banladım zaten. Sal. Bitti, bitti oğlum, maç bitti. E, bir, bir yer daha var.
Come back. I'm always come back. Videosun.
Hı hı. Selam ver ber oğlum.
Merhabalar.
Of.
Abi hassasiyet kontrol.
Olsun ama olsun ya. Zaten çıkacaktık şimdi. Yasir'i uğurlayacağız. Vay anasını satayım ya. Bir dahaki sefere yazın. Zaman hızlı mı geçer, yavaş mı hiç bilmiyorum. Umarım iyi geçer. İstek atalım. Yasir oyunda gözüküyor. Aga be çıktı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ee, tabii ki de Yasir'le uzaktan videolarda gelecek. Ee, umarım en kısa zamanda da yine konuşuruz. Görüşürüz. Bay bay.